Şu andaki e, kayıtlarla mukayese edersek o kayıtların güzelliğini bulmak mümkün değil. Niye mümkün değil? Belki e, müzisyenler o kadar ileri değildi. Belki ses kayıt tekniği o kadar ileri değildi ama e, şimdi müzik yaparken e, müzik duygu işidir. E, müzik birbiriyle etkileşim işidir. Yani ben e, tek başıma müzik yaparken aldığım zevki bir birilerine çalarken yap, yaptığım müzikte hiçbir zaman e, kar, e, mukayese edemem. Çünkü birilerine çalmak, birilerine o elektriği vermek, birilerinden o elektriği almak o yaptığınız müziği biraz daha doruğa çıkarır. İşte toplu birlikte çalarken de enstrümantistler birbirinden etkileniyordu. O elektrik vardı. Bilhassa kanunla udu da yan yana otururlardı ne hikmetse bilmiyorum. Tek mikrofon verirlerdi. O kadar çok mikrofon tabii imkansızdı. Efendime söyleyeyim, Udi bir e, şey yapar, bir name yapar. Dönüşünde kanun onu daha geliştirerek bir name yapar. Oradan kemancı onu duyar, öbür tarafta o nameye mümasil bir cevap verir. İşte o e, kayıttan sonra öyle bir güzel şey çıkar ki ortaya. Evet, incecik bir şeritte belki onu dinlersiniz, belki dijital bir ortamda dinlersiniz. Ama o elektriği, o kaydın güzelliğini, sıcaklığını o dinleyen alır.